Alo. Merhaba Lili. Yarın sabah güzel bir kahvaltıya ne dersin?
Doğrusu hiç hayır demem. Epeydir zayıflayacağım diye bir şey yemez oldum. Kendime bir kıyak yapayım.
Ah, buna çok sevindim. O zaman sabah 9'da bendesiniz. Ken'e de söyledim.
Tamam canım görüşürüz.
Poyraz, uyan. Poyraz, uyan.
Ten ten tin tin.
Uzaydan geldim. Benim adım Apollo. Seni almaya geldim.
Hayır gelmek istemiyorum. Gelmek istemiyorum. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Git buradan gelmek istemiyorum. Git buradan. Git buradan. Ben gelmek istemiyorum. Git buradan. Ben gelmek istemiyorum. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Uzaylı.
Poyraz, tatlım neyin var? Niçin bağırıyorsun öyle?
Uzaylı nerede? Uzaylı.
Ne, ne uzaylısı tatlım?
Uzaylı vardı. Yeşil uzaylı. Üç tane gözü vardı.
Tatlım, sanırım kötü bir rüya gördün. Ama geçti. Bak yanındayım tatlım. Bir şey yok.
Hayır. Hayır uzaylı vardı uzaylı. Uzaylı nerede?
Tatlım, hadi bebeğim kalk. Güzel bir kahvaltı edelim. Ondan sonra güzel bir duş alıp anneannene gideceğiz. Anneannen senin için, Elif için çok güzel bir elmalı kurabiye yapmış. Hadi tatlım. Hadi kalk kendine gel.
Hayır istemiyorum. Ben gitmek istemiyorum. Hayır ben korkuyorum. Kocaman kulakları vardı. Göz, üç tane gözü vardı.
Tatlım hadi.
Kocaman gözleri vardı. Ben gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Tatlım yapma bak. Battaniyenin altına gömdün kendini tatlım hadi.
Hayır, hayır korkuyorum.
Geçti bebeğim bir rüyaydı.
Korkuyorum.
Kuzey, tatlım Kuzey. Efendim canım. Lütfen gelir misin buraya? Poyraz sanırım kötü bir rüya görmüş. Yataktan çıkmıyor. Tamam hayatım geliyorum. Nesi var Poyraz'ın? Sanırım kötü bir rüya görmüş. Bilmiyorum ben de. Onu bir türlü yataktan çıkartmaya ikna edemedim. Tamam hayatım ben ilgilenirim. Tamam ben de o zaman kahvaltı hazırlayayım o zamana kadar. Poyraz, babacığım, niçin kalkmıyorsun?
Uzaylı gelecek, uzaylı beni götürecek.
Poyraz, oğlum belli ki kötü bir rüya görmüşsün.
Evet, bir tane uzaylı beni almaya geldi. Kocaman kulakları, ko- üç tane gözü vardı. Yemyeşildi. Beni almaya gelmişti.
Hmm, hmm, oğlum bak, uzaylılar çocuklara zarar vermez. Yani zaten uzaylı uzaylıların varlığı bile daha belli değil.
Beni götürecekti.
Hem dediğim gibi çocuklara hiç kimse zarar veremez.
Kötü bir rüya gördün geçti babacığım. Şimdi seninle kalkıyoruz. Güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Ondan sonra babacığım güzel bir duş alıyoruz.
Hayır duş almak istemiyorum.
Bak oğlum, duştan sonra seni alışveriş merkezine götüreceğim. Orada istediğin şeyi alacağız. Ayrıca anneannen kurabiye de yapmış sizin için. Ne dersin alışveriş merkezinde istediğin bir araba almaya? Hı?
Tamam o zaman.
Seni ikna edeceğimi biliyordum oğlum. Hayatım eline sağlık. Her şey çok güzel olmuş.
Eline sağlık anne.
Afiyet olsun canlarım. Kuzey tatlım. Ben Elif'i yıkayacağım. Sen de o sırada kahvaltıyı topla Poyraz ile. Ardından Poyraz'ı da yıkar dışarı çıkarız. Tamam hayatım. Zaten Poyraz'a sözüm var. Onu alışveriş merkezine götüreceğim. Önce oraya gideriz.
Evet evet.
Ardından anneanneye. Tamam tatlım siz nasıl isterseniz bana her türlü uyar. Alo. Merhaba Lili.
Merhaba Barbie.
Nerede kaldınız? Kahvaltı hazır. Çayımız soğudu.
Ben de Ken'i bekliyorum.
Tamam ben hemen Ken'i arıyorum.
Tamam.
Alo Lili. Nerede kaldın?
Kapının önündeyim Ken.
Yani seni burada beklemekten ağaç oldum.
<laughs> Farkındayım Ken. Ağaç olduğun için seni ağaçların arasında fark edemedim.
Ha ha komikmişsin bu Lili.
Bence komik. <laughs> Neyse sen arabayı çalıştır ben geliyorum.
Kuzey, Kuzey. Tatlım ben Elif'i yıkadım. Sen de Poyraz'ı hazırlar mısın? Elif'i giydirdikten sonra onu da yıkayacağım. Tamam hayatım. Poyraz tatlım hadi gel suyun hazır.
Tadam.
Gel bakayım seni şöyle güzel bir yıkayalım tatlım. Aman da benim bebişim. Aman da bir tanem. Bıcı bıcı da yaparmış. Bıcı bıcı da yaparmış. Evet güzel bir banyo yapacak oğluşum. Ondan sonra güzel güzel giysilerini giyip ondan sonra güzelce bir gezmelere de gidecekmişiz.
Bıcı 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 yaparım. Annişle.
Canım oğlum benim. Evet çocuklar, eğlenmeye hazır mıyız? Evet, evet, evet.
Evet.
Ama çocuklar, anne ve babanın sözünden çıkmak yok, tamam mı?
İstiyoruz, istiyoruz, eğlenmek istiyoruz.
Tatam, tatam.
Tamam, eğlenmek, eğlenmek, eğlenmek istiyorum, eğlenmek istiyorum, eğlenmek istiyorum.
<laughs> Canlarım benim, hepinizi çok seviyorum.
Hadi gezmeye gidelim. Anneciğim, babacığım sizi çok seviyordum.
Biz de seni çok seviyoruz tatlım. Evet babacığım, biz de seni seviyoruz. Her ikinizi seviyoruz. Hepinizi seviyoruz tatlım.
Aa, canım ailem, canım ailem. <laughs> canım annem babam.
Haydi şimdi eğlenme zamanı.
Tamam.